Bizler için öncelikle Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla göklerde yürüttüğümüz, adeta havacılıkta akamete uğramış serüvenimizin yeniden dirilişi olan insansız hava araçlarına verdiğimiz mücadele ve onun ötesinde de e, uzayda atılacak adımlar bir anlamda e, bu serüvenin şahlanışının göstergesi. E, bunlar tabii ülkemiz milli e, uzay programı çerçevesinde kendi uydularını tasarlayıp uzaya fırlatmayı başardı, göndermeyi başardı. E, bugün de ilk astronotumuz e, uzaya gidecek. Tabii benim için e, kişisel olarak çocukluktan beri tutkum savaş uçağı pilotu olmaktı. E, o tutku bir anlamda işte insansız hava araçlarımızla ve e, hususi pilot lisansına sahip olmamla ve hatta işte Azerbaycan'da e, MiG yirmi dokuzda Akıncı'nın kolunda uçarak gerçekleştirmeye e, çalıştım. E, uzayda onun bir ötesi. E, biz bizler Teknofest'te milyonlarca gencimizle birlikte e, hep şunu aşılamaya çalıştık. Bir çocuk gelsin, bir uçağa dokunsun, belki ileride ülkemizin uzay programında çalışacak. Ve tabii bütün bu emek, bütün bu gayret e, gök vatanda hür ve bağımsız olmamız için yürütüldü. Ülkemizin tam bağımsız, müreffeh ve güçlü yarınları için yürütüldü. E, bugün de yine havacılıkta ve uzayda tarihi bir ana tanıklık etmek için burada e, gençlerimizle birlikte, Teknofest'in şampiyonlarıyla birlikte Taksim Meydanı'nda e, o tarihi ana genç kardeşlerimizle izleyeceğiz inşallah. E, dualarla e, geleceğe uzanan adeta bir kapı gibi böylesine bir günde dualarla, büyük bir coşkuyla kutlayacağız. Evet, bizim e, Teknofest'te yetiştirmeyi hayal ettiğimiz nesilde açıkçası tam da böyle gençlerdi. E, Teknofest'i ilk yıllarda şöyle tanımlamıştık. Kızım astronot olsun, oğlum uzaya gitsin diyenlerin fest, festivali Teknofest demiştik. Bugün de Alper abileri bir anlamda ülkemizin ilk astronotu, onlara rol model olacak. E, sadece e, astronotlukta veya pilotlukta değil, teknolojinin her alanında e, ülkemiz tam bağımsız ve müreffeh oluncaya dek bu mücadele sürecek. İşte burada az önce yapılacak deneylerden bir tanesi biyoteknoloji alanındaydı. Hatta öğrenci kardeşlerimizin öner, önerdiği bir deney olduğunu da duydum. Ee, insanlığın ihtiyacı olan her alanda, e, muasır medeniyetler seviyesinde ve hatta ötesinde teknolojinin mevcut olduğu yere değil, gelecekte gittiği Yere çalışacak nesiller yetiştirmeyi biz hedefliyoruz. E, bu amaç da büyük oranda Teknofest'te hasıl oldu. E, o kuşak şimdi burada e, ilk astronotumuzu, e, rol modellerini izlemeye geldi. İnşallah devamı da gelecektir. Bizim dualarımız bu yönde. Evet, bu da çok yerinde bir soru. Bizler bir özel girişim olarak, Fergani girişimi olarak e, ilk uydumuzu bu yıl inşallah uzaya fırlatmış olacağız. E, alçak yörünge takım uyduları üzerine çalışıyoruz. Yörünge transfer araçları üzerine de çalışıyoruz. Biliyorsunuz ülkemiz savunma sanayinde büyük atılımlar başardı. Sadece insansız hava araçlarında değil, bunun yanında fırlatma itki sistemlerinde, roket motorlarında da artık e, katı yakıtlı motorlarını yapabilir hale geldi. Daha çok savunma sanayi alanında bunlar. E, bizlerin de hedefi Fergani adlı, adlı girişim olarak e, fırlatma sistemlerini geliştirmeyi hedefliyoruz. E, bunun yanında e, e, kamunun kurduğu e, şirketler de var. Bu teknolojileri geliştiren, sonda roketlerini atan. E, inşallah onlar da çok uzak olmayan bir gelecekte. Elbette bunlar böyle büyük sabır gerektiren stratejik projeler. E, büyük e, sabır ve e, açıkçası büyük takımlarla, adanmış takımlarla yapılan projeler. Aynen insansız hava araçlarımızda yirmi yıldır kat ettiğimiz yol gibi. Aslında önemli olan e, o takım ve onun ruhu. E, ve elbette çok kısa vadede gerçekleşen hedefler değil. E, bugün e, insanlığın e, havacılıkta insanoğlu yüz yirminci yılına ulaşmış durumda ilk uçuşundan sonra. Uzaydaki çalışmaları da aşağı yukarı altmış yılı e, bulmuş durumda, altmış yetmiş seneyi bulmuş durumda. E, biz o ilk başladığı dönemde bundan yüz yirmi sene yıl kadar önce aslında havacılıkta çalışmalar yürütmeye başlamış bir medeniyetin çocuklarıyız ama bu serüven maalesef akamete uğramıştı ve e, maalesef uzaydaki e, gelişmelerden de bir anlamda e, geride gerisinde kalmış olduk. İnşallah e, gittiği yere odaklanarak, işte takım alçak yörünge takım uydulardan bahsediyoruz. Hatta onların da şu anda gittiği yer değil, daha da öte bir yörüngeye biz çalışıyoruz Fergani olarak. Bu teknolojilerin gittiği yere odaklanarak e, ülkemizi hak ettiği yere, bayrağımızı hak ettiği yere hem havacılıkta hem uzayda çekmiş olacağız. Ben tüm e, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.